Size yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni yaptığım, evet yaptığımız robot arabayı göstereceğiz.
Yaptığımız
Bunu dün satın almıştık. Dün yapmaya başladık akşamdan. Ve bugün robot robot çalışan robot araba oldu. Bunu itebiliyoruz. Şu pervanesi tam çalışmıyor. Herhalde devre bozuk oldu biraz. Sonrasında burada motor var. Motor yeri var. Sonrasında şurada bir parçayı takamadım. O yüzden ben de onu süs niyetine buraya taktım. Güzel oldu. Zaten o da süstü. Böyle böyle çalışıyor, gidiyor.
tekerlek taktık.
Evet. Şurada tekerlek tekerlekleri var. Burada dişli düzeneğini görüyorsunuz zaten. Dişli düzeneği var. Şurada tekerlek düzeneği. Burada da düzenek var. Şuradan göstereyim.
Karşıda Tunç'u var.
Evet.
Çekmedim. Ama videolar otuz saniyeden fazla atılmıyor.
Bura, burada motor düzeneği var. İşte yaptığım araba bu kadar. Sonraki videolarımda görüşürüz.